Zaman. Yırtılan kalpler terzisidir zaman. İğnesi gün ışığından, makası yeni başlangıçtan. Bir demir ustasıdır zaman. Örse yatmışa vuran, kızgın ve olmakta olmayı becerene, bükülmez bir kendin olmak veren. Çer çöp toplayan, kirli ceketli çingene kadındır zaman. Tek tük atılmışlardan büyük keyif çıkaran. Asfalt döken işçidir zaman. Eski yol çukurlarına zift döküp üzerine beyaz çizgiler çizmeyi unutmayan. Bir boya ustasıdır zaman. Yıpranmış duvarlara cin gibi bebek kahkahası bırakan. Mezarlıklar bekçisidir zaman. Ölüleri bekleyip yaşamayı unutmayan. Dilenci avucudur zaman. İçine dolanla kapanan. Yol üstü alınan bir selamdır zaman. Gidenin ardından son kez bakılan. Sazdır zaman, hazdır, dinleyenin bildiği, çalanın geçtiği bir taksimdir yayan. Zaman mahpustur ve de mahpustakidir. Bir eliyle hep dışarıya tutunan. Erik çiçeğidir zaman, bir yaprağını hep içeriye uzatan. Kalem ucudur zaman, bir de defter, yazar hafızalara harfi harfine. Fakat silgidir de her an, gücü kendinde görene. İki eldir zaman, alkışlayıp susmayı yan yana birbirine sarılarak başaran. Sarı, kırmızı ve yeşildir zaman, durmasını ve yürümesini bilende yanan. Ve sözün uzunu, sözün kısasıdır zaman, ağızdan çıkıp uzayda sarhoş bir deli gibi dolanan.